İsrail'in başlattığı ve Yükselen Aslan adı verilen hava operasyonu Orta Doğu'daki dengeleri derinden sarstı. Operasyonun hedefinde İran'ın askeri ve nükleer altyapıları olduğu kadar devrim muhafızlarının en üst düzey isimleri de vardı. İsrail kaynakları İran Genelkurmay Başkanı Muhammed Bakiri, Devrim Muhafızları Komutanı Hüseyin Selami, Hatem El-Enbiya Karargahı Komutanı Gülam Ali Reşit ve Kudüs Gücü Komutanı Tümgeneral İsmail Kaani'nin öldürüldüğünü iddia etti. Bu iddialar hem İsrail medyasında hem de uluslararası basında geniş yer buldu. Özellikle New York Times İranlı kaynaklara dayandırarak Kaani'nin öldüğünü yazdı. Ancak tüm bu anlatıyı ters yüz eden görüntüler dünya gündemine düştü. İran'ın resmi haber ajansı İRNA tarafından servis edilen videolarda öldüğü öne sürülen Tümgeneral İsmail Kaani Tahran'da halkın arasındaydı. Kaani, İnkılap Meydanı'nda düzenlenen zafer kutlamalarına katıldı. Etrafı korumalarla çevriliydi ama halkla yan yana tokalaşarak sohbet ederek görüntülendi. Bu sahneler sadece bir zaferin kutlandığı değil, aynı zamanda ben buradayım mesajı taşıdı. Hem İran halkına hem dış dünyaya hem de doğrudan Tel Aviv'e. Bu görüntülerle İsrail istihbaratı gerçekten mi yanıldı? Yoksa İran, Kaani'nin öldüğü yönündeki iddiaları bilinçli olarak çürütmeden medya savaşını kendi lehine mi yönetti? Eğer bu bir strateji ise o zaman Kaani'nin bugün ortaya çıkışı sadece bir zafer kutlaması değil, aynı zamanda psikolojik bir operasyon. Bu süreçte İran hem içerideki toplumsal morali toplamış hem de dışarıya, özellikle bölgedeki müttefiklerine komuta yapımız sağlam mesajı vermiş olabilir. Kaani, Kudüs gücünün başında Kasım Süleymani'nin yerine geçen isimdi. Yani İran'ın dış operasyonlarını yöneten en stratejik figür. Bu nedenle onun yaşayıp yaşamadığı İran'ın bölgedeki hareket kabiliyetini doğrudan etkileyen bir gerçeklikti. Eğer gerçekten hayattaysa bu Tel Aviv için önemli bir istihbarat zafiyeti anlamına gelir. Eğer bu sadece mizansense İran çok iyi planlanmış bir medya hamlesiyle rakibini şaşırtmış olabilir. 2 hafta süren karşılıklı saldırıların ardından sağlanan ateşkesin hemen arkasından gelen bu görüntüler İran'ın elini güçlendiren bir atmosfer meydana getirdi. Tahran yönetimi meydanları dolduran binlerce kişiyle adeta hem direnişi kutladı hem de İsrail'e bitmedik buradayız mesajını verdi. İsrail'in öldürdük dediği bir generalin halkla iç içe yürüdüğü bir görüntü. Ya büyük bir istihbarat başarısızlığı ya da büyük bir yanıltma. Ama görünen o ki bölgede belki de ne savaş bitti ne de göndermeler. Yalnızca artık füzeler ateşlenmiyor.